Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size memleketim Besni'yi gösteriyorum. Uzun zamandır gelmiyorduk. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz ki 2023 ayında bir deprem oldu maalesef. Bazı illerimizde ve ilçelerimizde bir deprem meydana geldi. Besni'de deprem olmuştu. Ki biz Besni'deydik o zaman. Edremit'te yaşıyorduk. Bugün de tatil oldu. Yaz tatili olduğu için bugün de Besni'ye geldik. Şöyle göstereyim. Besni'nin son hali. Şimdi bazı yerleri çok gösteremiyorum arkadaşlar. Gösterdiğim kadarını şöyle size göstereyim. Bu şekilde. Şuradaki evler yıkıldı. Şurada binalar vardı. Yeni binalar yapılıyor şuralara. Bu şekilde. Besni'nin son hali. Şöyle. Şimdi bazı yerleri çok gösteremiyorum aslında. O yüzden de çok göremiyorsunuz. Mesela şurada benim okulum var. Şu tarafta. Şurada benim okulum var. Şurada. Şurada yeni yapılan bir okul arkadaşlar. Şurası da yeni yapılan bir okulmuş. Yeni yapılmış okul. Şöyle göstereyim. Uzun zaman oldu. Bu şekilde. Anneanne yanına geldik. Şöyle.